Başka bir şey alacak mısın?
Yok, almayacağım.
Oldu. Teşekkürler. Sağ olun. Osmanlı'dan gelenek olarak gelenek süren bir geleneğimizi bir vatandaşımız geldi. Tüm bakkala geldi. Veresiye defterinizi çıkarır mısınız dedi. Biz de çıkardık. Tüm kalenderlerin veresiye defterindeki borçlarını ödedi. Yani 60 yaşlarında bir vatandaş. Hani Karaman'ımızda da yani televizyonlarda görüyorduk ama Karaman'ımızda da görmek nasip oldu. Teşekkür ettik. Yani geleneğimizi sürdürmüş olduk.
Gelen kişi size ne dedi?
Bana gelen kişi hoşbeş etti, biraz konuştu. Böyle böyle veresiye defterini çıkarır mısınız dedi. Ben de çıkarayım dedim. Ya böyle böyle kalender kişiler varsa dedi, onların hesaplarını ödeyivereyim dedi. Ben de vardım, veresiye defterini çıkardım. İşte hesap ettik beraber. 2600 küsur lira hesap çıktı. Velhasılı hepsini ödedi. Biz de teşekkür ettik. Buraya yazdık hatta şey olaraktan da. Ve böyle kişilerin de sayılarının çoğalmasını Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ederiz inşallah. Hatta o anda veresiye borcunu ödeyip gittikten sonra abi veresiyecinin biri geldi. O anda hatta veresiyecinin kendine de söyleyince çok duygulandı, çok büyük teşekkür etti yani. Allah böylelerin sayılarını çoğalsın diye bahsetti yani. İyi oldu yani, biz de memnun olduk, veresiyecimiz de memnun oldu. Şimdi gelen veresiyecilerimize de tek tek söyleyeceğiz Rabbimizin keremiyle.